Yıllardır biyoloji dersinde öğrendiğimiz bir hücre yapısı vardı. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Çekirdek, mitokondri, Golgi cisimciği, endoplazmik retikulum. Ama artık bu tablo tam olarak doğru değil. Bilim insanları bu yıl 2025 yılında insan hücrelerinde yeni bir organel keşfetti ve ismi hemifuzom. Bu organel hücre içindeki keseciklerin yani vesiküllerin yarı birleşmiş hali. Bu organelin görevi hücre içinde bir bakıma geri dönüşüm istasyonu diye adlandırılabilir. Asıl görevi hasarlı ya da gereksiz hücre materyallerini ayrıştırmak, paketlemek ve geri dönüştürmek. Bu keşif kriyoelektron tomografi denen ileri bir teknikle yapıldı. Yani hücreler -196 derecede dondurulup atomik düzeyde görüntülendiler. Bilim insanları bu yapıya hemifusome adını verdiler. Çünkü iki vesikül bir araya geliyorlar ama tamamen birleşmiyorlar. Kısmen bir birleşim gerçekleştiriyorlar. Yani yarı füzyon yapıyorlar. Ve bu yapı sayesinde hücrelerin kendi iç temizlik sistemini daha iyi anlayabilir hale geleceğiz. Ve bunun sayesinde Alzheimer, Parkinson gibi hastalıkların tedavisinde yeni kapılar açılabilir. Yani evet, hücre ve hücre organelleri bizim yıllardır bildiğimiz gibi değilmiş. 2025 yılında yapılan bu buluş sayesinde artık biyoloji kitapları yeniden yazılacak.